Vik vik vik, ben bir kanalizasyon faresiyim. Vik vik vik.
Bu çocuğu neyle dövdünüz? Her sabah aynı saatte metroya biner ve son durakta da inerdi. Onun o melek gibi yüzünü görene kadar ilk görüşte aşka inanmazdım. En son sünnet törenimde böyle heyecanlı hissetmiş. Bana sanki gelmemi ister gibi bir bakış atıp metrodan indi. Hemen peşinden gitmeliydim. Sünnet törenimdeki heyecanımı artık nikah töreniyle iki katına çıkarmayı amaçlıyordum. Heyecanım bir anda 10 katına çıkmıştı. Çünkü ilk defa cenaze törenine katılacaktım. Mektup geldi. <laughs> Kardeş ne oldu, niye düştün? Satır başına mı geldi? <laughs> Hani mektup yani. Allah kimseyi şakayı açıklamak zorunda bırakmasın.
Abi ülkemize gelen yabancı turistlere ne denir?
Ne denir kardeşim?
Hoş geldin. Abi. Abi iyi misin? Abi çok mu kötüydü? Adam soğuk espriden donarak öldü.
Kardeşim koş. Treni kaçıracaksın. Otur bir dinlen, soluklan kardeş. Kardeşim buradayız, burada, gelen trene bin, karşıya geç. Abi ama ben trenlerden korkuyorum. Kardeşim gel hadi, ne kadar direnirsen diren seni de alacak bu tren. <laughs> Peki abi. Evet aldı ama canını...
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ.
İşte şimdi işler rayına oturdu. Siz ne yapıyorsunuz kardeşim?
Abi biz oturma banklarından ilham aldık ve bu yüzden sırt sırta verdik, birbirimizin arkasını kolluyoruz.
Yani anlayacağım bizi kimse dövemez.
Arkadaşlar cahil cahil kavga etmeyi bırakın. Sadece cahiller kavga eder. Bakın burada ne yazıyor? Kitapların olmadığı bir oda ruhsuz bir vücuda benzer.
Kes lan at ağızlı, asıl ruhsuz vücut böyle
Ha ne oldu, ne bakıyorsun? 1 milyon oldun, saman kokulu toton kalktı değil mi? Kardeşim bak belanı bende arama, git Allah'ından bul. Müge Anlı mısın mübarek, ne çabuk bul. Tünele girdiğinizde dikkat edin dostlarım. Umut sandığınız o ışık tren farı da olabilir. Abicim şu dinozorunu çeker misin? Her an çukumu kapacakmış gibi bakıyor. Aramızda bir hain var. Hayır. Aa, diğer Roblox kanalları.
Öğretmen 5 dakika sınıftan çıkmıştır. Bizim sınıf.
Hiç kimse. Ben uyuduktan sonra Discord sunucusu. Ölmüş mü? Yok, silecek olmaya karar vermiş.
Abi hani kola şişesine Mentos atılınca kola köpürüyor fışkırıyor ya. Esin Mentos yedikten sonra yanlışlıkla da ardından kola içtim. Ben de fışkırır mıyım?
Kardeşim beyinlerimiz savaşsın isterdim. Ama görüyorum ki sen silahsızsın. Kardeşim çelik yelek aldım da bana bir vursana bakalım, deneyelim ne kadar sağlammış.
Peki abi. Abi sanırım kafana geldi, iyi misin? Abi? Abi ses.
<laughs> İyiyim kardeşim, sıkıntı yok, merak etme. Hatta inanır mısın hiçbir şey hissetmedim bile. <laughs> Yalnız kardeşim bir dakika beklersen telefonum çalıyor da.
Ayo anne bitti. Artık gelip babamı yıkayabilirsin.
Kardeşim hava korsanı uçağı kaçıracakmış ama kaçıramamış. Neden? Neden abi? Çünkü uçağı kaçırmış. Kız uçarak uzaklaştı.
Abi depoda fare ölüsü buldum.
Tamamdır kardeşim, sen sakın dokunma, bana bırak. Ben hemen yukarıdan bir eldiven alıp geliyorum.
Abi Facebook'ta görmüştüm, fare saç çıkartıyormuş. Abi saçım çıkmadı ama LCY2'den bir kazam oldu.
Buga buga, orada biri mi var la?
Buga buga, ben de sizdenim la.
Buga buga, madem bizdensin bir ısırık al bakayım la.
Nedir bunun adı? Çok güzelmiş tadı. Bana lazım tadı. Tüm kabile cadı.
Şef öksüren bufalo, sanırım bu arkadaş bizden biri değil galiba. Haklısın şef, fokurdayan tencerede kafasına kepçe yiyen nohut.
Kalktı bütün midem. Ben midesiz midem. Hemşirem var didem. Kutu mutu eve gidem.
Neyin var abi? Üzgün gördüm seni.
Ya kardeşim, geçenlerde trende bir kızla bakışıyorduk.
Abi?
Eysi son durağa geldik işte, kız trenden indi, ben de tanışmak için hemen peşinden gittim ama kız tam karşıya geçerken başka bir tren geldi, kıza çarptı, kız öldü. İşte o kızı hala unutamıyorum.
Anladım abi. Elimde tam sana göre bir şey var.
Ne bu?
Al iç abi, sen güven bana.
Hiçbir şey olmadı.
Abi sayemde geçmişe Sünger Bob çekmiş oldun işte.
Kardeşim siz ne yapıyorsunuz burada?
Eğitici öğretici şeyler izliyoruz abi, gel sen de otur.
İlk önce nasıl düzgün oturulur onu izleyelim mi?
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere tuvalet nasıl kullanılır onu öğreteceğiz. Kapının kulpunu çevirmek. Şimdi tuvaletimizde iki adet kapak bulunmakta. Birincisi dış kapak, ikincisi iç kapak, üçüncüsü ise üçüncü kapak. Ayrıca burada bir delik bulunmakta. Bu deliğe
Allah razı olsun kardeşim, çok öğreticiydi gerçekten. Bu videoyu izlemeden önce düdüklü tencereye sıçıyordum.